Merhaba parlayan aslanlar ve yükselen aslanlar, Burç Aynası'na hoş geldiniz. yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası adeta gölgelerden çıkıp tüm ışıltınızla parlayacağınız, hak ettiğiniz değeri göreceğiniz bir dönem. Eğer gölgede kalmaktan sıkıldım, fikirlerim değer görmüyor, motivasyonum düşük veya sahneye çıkmak istiyorum ama bir şeyler engelliyor diyorsan bu video tam sana göre. Niyetini tut, derin bir nefes al. Bu hafta yıldızlar sana ne fısıldıyor? Hazırsan hayatında yaşanacak bu önemli gelişmeleri dinlemeye başla. Sevgili Aslan, bu hafta gökyüzündeki enerjiler size cesaret, yaratıcılık ve tanınma fırsatları sunuyor. Eğer son zamanlarda çabalarım takdir edilmiyor, yaratıcılığım köreldi veya liderlik vasfım göz ardı ediliyor şikayetlerinde bulunduysanız, bu hafta tüm o parıltınız yüzeye çıkıyor. Özellikle kariyer ve sosyal hayatınızda büyük bir dikkat çekme potansiyeliniz var. Yeni bir projede liderlik yapabilir, sunumlarınızla göz doldurabilir veya sosyal çevrenizde yıldız gibi parlayabilirsiniz. Bu sadece bir fark edilme değil, aynı zamanda yeteneklerinizi sergilemeniz ve alkış toplamanız için harika bir zaman. Hayat akışı size saklanmayı bırak, sahneye çık ve kendini göster diyor. Yaratıcı enerjiniz çok yüksek, bu da sanatsal uğraşlara başlamak, yeni hobiler edinmek veya kendinizi ifade edebileceğiniz projelere girişmek için harika bir dönem. Özgüveniniz ve karizmanız bu hafta en büyük silahınız olacak. İletişim ve yakın çevre ilişkilerinizde de bir canlanma var. Eğer sesimi duyuramıyorum, fikirlerim yeterince ilgi görmüyor ya da kendimi ifade etmekte zorlanıyorum gibi şikayetleriniz varsa bu hafta bu durum değişiyor. İnsanlarla olan diyaloglarınız daha ilham verici, daha etkileyici bir hale geliyor. Küslükler bitebilir, yanlış anlaşılmalar düzelebilir. Önemli bir sunum, konuşma veya ikna etmeniz gereken bir durum varsa bu hafta sizin lehinize sonuçlanabilir. Hayat akışı size etkileşimde ol, ilham ver, kapılar sana açılsın diyor. Aşk hayatınızda ise romantizm rüzgarları esiyor. Eğer ilişkimde heyecan kalmadı ya da ilgi göremiyorum diyorsanız, bu hafta partnerinizle unutulmaz anlar yaşayabilir veya romantik sürprizlere açık olabilirsiniz. Yalnız aslanlar için sosyal etkinliklerde veya yeni hobiler edinirken karizmanızla dikkat çekecek ve ilgi çekici tanışmalar yaşayabilirsiniz. Unutmayın, bu hafta parlayan sizsiniz. Finansal konularınızda da olumlu gelişmeler olabilir. Eğer maddi sıkıntılarım var ya da gelirim yetersiz şikayetleriniz varsa, bu hafta yaratıcılığınız ve cesaretiniz size yeni gelir kapıları açabilir. Beklenmedik bir fırsat veya terfi ile maddi durumunuzda iyileşme görülebilir. Cesur kararlar almak bu hafta size kazandırabilir. Bu haftanın sana mesajı, sahne senin, ışıklar senin üzerinde. Yeteneklerini sergilemekten çekinme çünkü şimdi parıldama zamanı. İlişkilerinde sevgi dolu, kariyerinde başarılı ve finansal olarak güçleneceksin. Aslan, senin için imkansız diye bir kelime yok, sadece yeterince cesaret edilememiş bir sahne var.
Evet sevgili aslanlar, yirmi yedi Ekim iki Kasım haftalık yorumunuzu dinlediniz. Umarım bu hafta yıldızların rehberliği yolunuza ışık tutmuştur ve bu güçlü enerjiyi hayatınıza çekersiniz. Unutmayın, astroloji bir yol haritasıdır. Direksiyon her zaman sizin elinizde. Eğer bu video size ilham verdiyse ve yol gösterdiyse, lütfen beğenmeyi, yorumlarda bu hafta sizi en çok neyin etkileyeceğini yazarak enerjiyi mühürlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya yepyeni konularla görüşmek üzere. Niyetlerinizle ve ışığınızla kalın.